Şimdi nar toplayacağız. Nar toplamak için merdiveni alıyoruz.
Bunlar hep yarılmış ki.
Bu olmuş mesela. At bakalım. Bak içine bak, kıpkırmızı. Evet. Tepeköy'deyiz. Tepeköy'ün fasulyesi meşhurdur ama şu an fasulye zamanı değil. Bitti artık o. Şimdi daha çok taneli fasulye zamanına geçildi burada. Bu şekilde seralar var. Bir üzüm yiyelim. Bu kokulu üzüm çok güzel oluyor bunun tadı. Şu anda en güzel ağacın altındayız. En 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 sevdiğim cennet hurması. Evet arkadaşlar, bunlar da su kabakları ablamın. Bunlar kuruyunca delip boyayıp bir sürü şekil vererek gece lambası olarak kullanabiliyorsunuz. Çok güzel. Yemyeşil bir seranın içerisinde. Şöyle zeytin bahçesinde. Bu yeşil zeytin ve siyah zeytinler aynı ağaçta yetişiyor şu şekilde. Bakın. Siyah zeytin. Bunlar da yeşil zeytin. Olgunlaşmamış olarak toplarsanız yeşil zeytin oluyor. Olgunlaşmış halde siyah zeytin oluyor. Bu arada harika yani zeytinler. Şuna bakın. Ve bu hale acı oluyor. Bunu bol bol suda yıkayarak sürekli değiştiriyorsunuz. Sonra lezzetli oluyor. Sonra kaya tuzuna batırıyorsunuz, limona batırıyorsunuz. Enfes bir tadı oluyor. Aynı zamanda bunları zeytinyağı yaparak değerlendirebiliyoruz. Zeytin ağaçları mükemmel gördüğünüz gibi. Yer çok güzel. Böyle. Evet, bu da kestane ağacı. Yine yılların ağacı. Şimdi bu kestaneler toplanmaya hazır. Çünkü ağzı açılmış artık. Bu şekilde. Ama eldivenle toplayabiliyorsunuz. Çünkü çok dikenli olduğu için çok acıtıyor. Böyle.
Evet, bunlar da muşmulalar. Gördüğünüz gibi. Bunun sirkesinin de çok güzel olduğunu söylüyorlar. Kiviler. Kivi ağaçlarının oradayız. Bunlar da durdukça olgunlaşıyor. Kivi bahçesi. Şimdi işte en güzel, en sevdiğimiz nokta Tepeköy manzarasının Karamürsel'e karşı yeşile denizin birleştiği nokta. Şurası da köprü. Tam şu elimin olduğu yer şöyle. Evet, bugün de Ormanya'ya geldik. Ormanya, Kocaeli'nde küçük hobbit evlerinden oluşan, içerisinde piknik yeri olan, hayvanat bahçesi de vardı içerisinde, değil mi?
Evet. Ufak bir
Çok güzel geyiklerin olduğu, çok kaliteli vakit geçirecek bir yer. Aynı zamanda kampçıların da en iyi mekanlarından bir tanesi. Ücretsiz kamp yeri var. Elektrik, su temini yapılıyor.
kamp, karavan kampları.
Evet, hepsi karavan kampçıların işte mekanı. Ormanya'nın girişindeyiz. Pazartesi günleri kapalı.
Ücretsiz. Sanki daha önce ücretliydi ama. Çok iyi ya. Daha önce ücretli değil miydi?
Yok, ücretsiz. Açıldı açılalı ücretsiz.
Öyle mi? Tamam, teşekkürler. Yanlış hatırlıyorum o zaman. Bak açılı açılalı ücretsiz diyor. Çok iyi. Evet, botanik yol. Botanik yoldan sonra Çocuk Hayvanat Bahçesi'ne doğru devam ediyoruz. Evet, Çocuk Hayvanat Bahçesi. Lamalar burada, lamalar. Merhaba.
Toprak.
Evet, Ormanköy'ün girişi şimdi. Buranın en ünlü mekanı Hobbit evleri. ORMANYA filmi de burada çekilmişti. İşte böyle.